Her zaman eleştirel düşünmek zorunda değiliz. Mesela işte kahverengi bir gömlek mi giyeceğim, sarı bir gömlek mi giyeceğim? Bu gerçekten kimseyi ilgilendirmez. Bu konuda bana yöneltilen eleştiriler benim umurumda olmayabilir. Ama eleştirel düşünmenin mecbur olduğu yerler de var. Yani başkasını ilgilendiren, yaptığı şeylerin sonucunda başkalarının hayatlarını etkileyebilecek şeylerde eleştirel düşünmek zorunda. Ama bunun dışında kalan şeylerde eleştirel düşünmek zorunda değiliz. Yani işte dini konularda eleştirel düşünmek zorunda mıyız diye. Dini düşünmenin önemli bir kısmı eleştirel düşünmeyi gerektirir. Çünkü miras kalmış bir takım şeylerin ezberlenmesinden ibaret olarak kalır. Onları anlayabilmek ve uygulayabilmek için eleştirilmesi gerekiyor. Dinin kaynaklarının değil, dinin kaynaklarının bize nasıl geldiğinin eleştirilmesi gerekiyor ki onu daha iyi anlayabilelim. Bu anlamda da eleştirel düşünmenin sadece olumsuz bir şey olarak algılanmasına da karşı çıkmamız gerekiyor. Eleştiri bir anlama faaliyetidir, doğru anlama faaliyetidir.